Şurası, üstteki vida yeri de şurası. Bu çerçevemizi takmamız gerekiyor. Kılıyor. Öncelikli olarak şimdi bunu oturtalım. Yerine rahat bir şekilde oturtup vidalarını sıkacağım. Şimdi başlayalım. Malzememizi de böyle arkadan da şöyle göstereyim. Evet, şu şekilde bir geliyor. Şimdi takometreyi söküp önce kablosunu bırakıyorum. Sonra çevirdik. Şimdi kapağını da oturtturalım. Şöyle göstereyim. Biraz önce tüm nokta. Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Bu hafta yeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Eğer beni ilk kez görüyorsan kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bu haftaki içeriğimiz aslında bir sevindirici haberi barındırıyor. 5 yıldan beri kullanmış olduğum Toyota Corolla 1.33 Life aracımı sattım. Artık onunla yollara ayırdık. Alan sahibine kazasız belasız sürüşler diliyorum. 5 yıl boyunca elimizden geldiğince orijinalliğini bozmadan küçük değişiklikler yaptık kendimizce. Genelde kendim yapmaya çalıştım yaptığım şeylerin büyük bir çoğunluğunu. Ve artık yollara ayırdık. 73.000 kilometrede kendisini sattım. Ve 2021 model Toyota Corolla Dream Multidrive S 1.5 Dynamic Force motorlu yeni aracımla sizleri baş başa bırakıyorum. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.